Günaydın, hoş geldiniz kanalımıza. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın, oldu mu? Şimdi yine beslemeye başladık. Bayağı bir yarım saattir besleme yapıyorum. sekiz buçukta çıktım. Neresi daha sessizse ortamda size canlı yayın açıyorum. Hoş geldiniz. Şimdi diğer çocuklara gidiyoruz. Merhaba kuzum. Çekiyor. Diğer köpek var. Şimdi siyah olan kedimiz var ya, ona gideceğiz. Miya evde. Günaydın, kolay gelsin.
Sağ olun.
Miya evde arkadaşlar. Ben Mia'yı evde bırakıp beslemeye geldim. Dedim ki sizinle de şöyle bir tur görüşelim dedim, konuşalım dedim. Besleme yapmaya gelince Mia'yı yanımda getirmiyorum ki. Mia buradaki bütün herkesi wow kıh yapar arkadaşlar. Siz Mia'yı bilmiyor musunuz? Mia bizi bile yiyesi geliyor. Bizi bize. Beslemeye geldik.
Çok yorgunum biliyor musunuz arkadaşlar? Bir de doktora gitmiştim. Aşırı kilo almaya başladım birden. Ben bu kadar kilo değildim. Doktora gittim. Doktorda bir tahlilim çok yüksek çıkmış. Hmm, şöyle söyleyeyim. Akşamdan beri aşırı derecede kafama taktım diyebilirim. Şimdi tahlili göstermem. Ayın on dördü. Benim kız kardeşim psikolog. Onun hastanesine kardeşime dedim ki şu tahlili gösterebileceğin kimse var mı diye mesaj attım. Bulunduğu hastaneye. Birazcık ona çok canım sıkkın. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Aşırı derecede canım sıkkın. Çünkü <laughs> tahlilin ne olduğunu bilmiyorum. Nasıl çalışır, hangi tahlil olduğunu bilmiyordum. İşte otomatikman nete yazdım. Hiç güzel şeyler yazmadı. Bir de şu benim boğaz bölgemde de aşırı sivilcelenmeler çıkmıştı son zamanlarda. Hiç güzel şeyler yazılmış orada. O yüzden çok korktum. Ha, kor- neyden korktunuz derseniz, vallahi kendimden korkuyorsam adam değilim. Mia'yı yalnız bırakmaktan korkuyorum o kadar. Anneciğim günaydın. Günaydın benim kızıma. Kamerayı size çevireyim, çocuğumu görün arkadaşlar. Olur mu? Şöyle. Heh. Günaydın benim güzel kızıma. Günaydın. Gel annesi. Bisiklet sakın. Sakın gel annesi. Çok acıkmış benim çocuğum. Benim çocuğum çok acıkmış. Su da verelim. Su kablarını burada taşıyorum. Bisikletten hızlı gidince bisiklet rüzgardan atıyor. O yüzden ben de su taslarını çantamda taşıyorum. Bunları özel alıyorum. Sizler de alabilirsiniz. Harçlıklarınızı biriktirebilirsiniz, alabilirsiniz. Sokaklara su bırakabilirsiniz arkadaşlar. Çok yazık bu çocuklara. Çok. Çok yazık arkadaşlar. Mamaları çöpten buluyor diyoruz ama suyu nereden bulacak bu çocuklar? Bir yerlere birazcık su koysanız çok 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 iyi edersiniz arkadaşlar. Günahtır. Şimdi bu yemeğini yesin, suyunu yanına koyalım. Olur mu? Mia'nın sağ solu belli olmaz. Mia adam yel. Mia adam yel arkadaşlar. Mia insanı yiyor, insan. Geçen gün kollarıma ne yaptı gördünüz mü bilmiyorum. Siz diğer e, platformlarda olmadığınız için hikayelerimi bilmiyorsunuz. Şu ellerimin haline bakar mısınız? Ee, şurada da etim eksik. <laughs> Gördünüz mü? Burası Mia'da. Mia benim kan davalım arkadaşlar. Bakın ondan sonra şöyle gösterebiliyorum. Şura, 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 şura. Ondan sonra bura, bura. Sonrasında daha da vardır. Ellerim de şiş, görüyor musunuz? O tahlille alakalıymış işte. Bu ellerimin böyle şiş olması. Bakalım. Ayın on dördünde gideceğim, ne diyecek doktor.
Rabbim herkesten razı olsun arkadaşlar. Rabbim herkesten iyilik yapmak isteyen, e, işte ne derler ona, yani her kim ki bir garibanın elinden tutuyor, Allah ondan sonuna dek razı olsun arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim kanalımızın amacını söylememe gerek yok. Biz sadece bu kanallardan, buralardan kazandıklarımızla bakıyoruz arkadaşlar. Normalde siz biliyorsunuz benim videolarım da var. Ben kiracıyım. Eşim eve bakıyor. Ben de bu sokak çocuklarına bakıyorum. Sokaktaki canlara bakıyorum. O yüzden benim kanalım hani e, görmüşsünüzdür. Bir gün size hava atmak için bir kanal açmamışımdır. Ya da ne bileyim işte tatillerimi çekmek için, havalı havalı evlerimi çekmek için hiç öyle bir amacım olmadı ki öyle bir videom da yok zaten. Düzgünce bir gün yemek yediğim video bile yoktur sizinle paylaştığım. Tek derdim bu sokak canları. O yüzden bence böyle olan kanallara, böyle olan arkadaşlara e, destekte olmak bence sizin elinizde olan bir şey. Bana yazıyorsunuz, diyorsunuz ki abla çok saçma sapan videolar çekiyorsun. Bakın su içecek şimdi. Abla çok saçma sapan videolar çekiyorsun. Abla şöyle, abla böyle. Tamam da arkadaşlar ben saçma sapan videolar dediğiniz nedir? E, kuşlarımı konuşturuyorum. Mia'yı konuşturuyorum. Hani burada böyle e, kötü kötü yorumlar yapmanız da çok yanlış. Çünkü niye? E, çizgi filmde izliyorsunuz, değil mi? Mesela çizgi... Teşekkür ediyorum ayrıca. Çocuk suyunu içmeden gitti. Ona su götürelim peşinden. E, çizgi filmde izliyorsunuz. Çizgi filmde de şeyler konuşuyor. Oradaki varlıklar konuşuyor. Yani ne bileyim işte. Yani şunu söyleyeyim <laughs> ben size. E, sırf bu çocuklara bakmak için sizin o kadar kötü yorumlarınıza mağdur kalıyorum ki. Artı bir de geliyorsunuz başka kanalların adını yazıyorsunuz. Şunun şeyi. Arkadaşlar benim buradan şöyle bir açıklama yapayım. O başka dediğiniz kanalın kuşu daha yeni. Yeni aldı o kuşu. Kendi kuşu öldükten sonra o kuşu yeni aldı. Benim kartopum zaten beş yaşında. Pardon, dört buçuk, dört yaşında. Annesi beş yaşında. Benim kartopum zaten vardı. Benim pamuğum zaten vardı. Bunu buradan açıklamak istiyorum. Zaten olan kuşlardı. Gidip videolara bakarsanız bunlar zaten e, pamuk benim çocuğum. E, pamuğun da yavrusu kartopu. Niye bana başka bir kanalı gösteriyorsunuz ki? Gelip yorumlar yapıp insanı şey yapıyorsunuz. E, şunu söyleyeyim ben size. O kanal benden görerek gitti aldı. Ben yıllardır zaten bu işin içerisindeyim. Sizlerden bir ricam, sizlerden bir ricam var. Lütfen o kanala onu yazmalısınız. Zübeyde ablayı kopya çekiyorsun diye. Bana değil. Bilmiyorum o nasıl sizleri gönderip öyle yorumlar yaptırıyor hiç bilmiyorum. Ama gerçekten çok ayıp. Çünkü zaten benim kanalıma bakarsanız, benim diğer platformlardakine bakarsanız ben zaten kuşlarla uğraşan birisiydim.
Benim ba- ka- kargam öldü. Ay, anlatabildim mi kendimi bilmiyorum. Hani ben de size isteyip, ben de isterim ki böyle havalı havalı videolar çekip de hava atayım ama benim havalı havalı çekip video, hava atacağım hiçbir şey yok. Ben bir topluma gittiğimde, eee, bir topluma gittiğimde bile, bir yerde yemek yerken bile o yemeğimi göstermeden yiyen birisiyim. Asansöre bildiğim, bindiğimde elimde eğer ki çocuklarının, eee, çocukların canı çekiyorsa, canı çekeceği bir şey varsa elimde, ben o yemeği yemeyen adamı bu şekilde elimde tutan adamım. Diyorum ki belki bu, bu asansördeki çocuğun, eee, buradaki çocuğun diyorum canı çeker diyorum. Ben öyle bir insanım. Kedi kanalı değil arkadaşlar, kuş kanalı bunu yapıyor bana. Ve kendisi de aynı şeyi söylüyor. Diyor ki sen bizim videolarımızı alıyorsun. Ya benim senin videoları alma gibi bir şansım yok. Sen benim videolarımın aynısını yapıyorsun. Artı benim kuşumun aynısını alan sensin. Ve konuşan yine sensin. Ne bileyim yani. Böyle şeyler yazıyorsunuz ya arkadaşlar. Emin olun. Kızım hoş geldin. Gel anneciğim. Gel. Ben seni aradım yavruları. Hatırladınız mı beyaz yavruları? Annem sen neredesin? Neredesin? Yine yavrularını saklamış. Ya sen neredesin annem? Ben hep seni mi arayacağım? Annem sen neredesin? Nasıl koştur koştur geliyor. Gel. Gel mamişini vereyim. Gel. Gel. Gel annesi kurban olsun gel. Bebekler nerede annem? Yine bebekleri sakladı. Bak bu arkadaşlar da seni artık çok iyi tanıyorlar. Bebekleri tanıyorlar. Her sabah seninle canlı yayın yapıyoruz. Ama bebekleri yine saklamışsın annem. Gel. Gel sen gel. Gel çık yukarı. Çık. Gel kurban olayım ben sana. Gel. Abo benim kızım. Ben buradayım. Sen onu bitir. Benim kızım. Bu benim kızım. Bu benim kızım arkadaşlar. Suları şurada alacağım, oradan suyu da şimdi rahatsız etme. Şuraya koyacağım. Şuraya koyacağım. İlk defa dün buraya pikniğe gelen arkadaşlar. İlk defa nasıl olmuşsa buradaki su kedin kaybolmuş küçükken. Ay kedi kaybını hiç sormayın. Kedi kayıpları olduğu zaman oradan paylaşıyorum, oradan paylaşıyorum. Herkes kedilerini bulabilsin diye. Ben çok üzülüyorum arkadaşlar böyle durumlarda. Korkma ben buradayım. Gelir misin? Aha bir şeyden korktu. Gel anneciğim. Anneciğim. Kızım. Gelir misin? Gel ben yanında duracağım. Söz. Gel. Gel anne. Gel. Gel ben yanında duracağım. Kargalara elletmeyeceğim seni. Gel. Kızım. Korktu arkadaşlar. Kargalar gelince gel. Gel. Gel anne. Kızım. Kızım. Gelir misin? Gelir misin? Ne oldu? Ne oldu anne? Gel. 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 Gel.
Gel gel gel. Gel. Mama verelim gel. Gel kızım. Kızım gel. Kızım hadi ne olur yavrularına gidip emzireceksin. Niye böyle yapıyorsun? Sesleri rahatsız ediyor. Gel suyu da buraya koyalım. Gel iç. Gel iç gel. Kızım. Kızım. Hmm. Oraya mama mı koysak acaba? Şuraya mı koysak? Biraz da mama oraya mı koysak arkadaşlar? Gelmedi biliyor musunuz? Muhtemelen yeni emzirmiş. Yoruldu. Yavruları yine saklamış ya. Yine saklamış annesinden yavrularını ya. Bunun yavrularını hatırlayan var mı? Bizim misafir kuşlar geldi bize. İlkiyle beraber yaşıyorlar. Aa, öyle mi? Geçen ben kuş yakaladım biliyor musunuz arkadaşlar? Onun videosunu çekmeyi çok isterdim. Ki burada e, benim mahallemden takipçilerim de var. Ne oldu biliyor musunuz? Ben akşam böyle bir besleme yaptım. Eve gidiyorum, baktım çocuklar koşuyor. Çocukları da çok severim. Muhtemelen bu canlı yayını izleyecekler zaten. Çok seviyorum. Baktım bir şeyin peşinde koşuyorlar. E ben biliyorsunuz benim de kaç tane, altı tane kuşum var. E, kuş annesiyim otomatikman. Neyin arkasında koşuyorsunuz dedim. Abla kuşumuz kaçtı dediler. Bakın şimdi kuşumuz kaçtı dediler. E, ben de dayanır mıyım? Çünkü biliyorum o dışarıda yaşayamaz, işte e, dışarıdaki kargalara maruz kalır falan filan. Yaşayamayacağını biliyorum evdeki kuşların ve kedilerin. Dışarıda yaşama olanları çok düşük. Hele kuşların daha da düşük. Tamam tamam durun dedim, sakin olun dedim. Ben onu yakalarım dedim. Ondan sonra tamam abla falan dediler. İşte ee, e, kuş bana bir geldi, kafama bir kondu. Kafama konunca eşim dedi ki sakın dedi hareket etme dedi. Mahallede bu kuş. E, sakın hareket etme dedi. Bu şekilde kafanda kuşla dedi arabaya bindireyim ben seni dedi. Öyle şey yaparsın. Tamam dedim. Tam kafa, şeye doğru giderken, arabaya doğru giderken kuş tekrardan uçtu. Çocuklar koşuşturuyor falan filan derken işte abla bizim kuşumuz evden gittiler, başka kuşu getirdiler falan derken sonrasında ne oldu? Ee, o kuş ona gelmedi. Onlara gelmedi. O kafese gelmedi. Asla gelmedi. Başka bir yere koştu. Ben başka bir yere koştum. Böyle inşaat gibi bir yere koştum. Gittim işte oraya falan derken. Sonrasında e, telefonu açtım. Telefonu açınca kuş e, telefonun sesine geldi. Te, kuş telefonun sesine geldi. Şuraya tam oturdu. Ondan sonra tabii ki hemen elimi şöyle koydum kuşun üzerine ama kuşun rengini söylemedim. Sonrasında yakaladım kuşu. Sonra çocuklara dedim ki kuş hangi renkti? Ih dedi kaldılar. Dedim ki bakın arkadaşlar bu kuş kesinlikle bir kadının kuşu. Çünkü eşime değil bana geldi. Artı e, telefonu tanıyor. Artı konuşan bir kuş. Ondan sonra ben dedim ki bak ben bu kuşu alıp gideceğim eve. Sahibi bana gelsin. Bu mahallenin kuşu muhtemelen yani sahibi bana gelsin dedim. Sonrasında çocuklar gitmişler başka çocuklara söylemişler. Çocuklar zile basıyor basıyor. Abla ya kuşumuzu versene ya o kuş bizim ya falan filan, tamam mı? Aynen böyle gerçekten. Ondan sonra çocuğa da dedim ki bir şey söyleyeceğim dedim. Senin kuşunun dedim rengi neydi? Dedi ki şey abla mavi. Hayır mavi değil. Ee, Ondan sonra abi böyle değil, abla böyle, aha köpek geliyor. Dur bakalım kedilere saldıracak mı? Vermedim çocuklara kuşu. Aha. Durun bakalım, bu köpek parka yeni geldi. Kedilere saldırıyor mu bilmiyoruz. Çaki değil yani bu. Bu başka bir köpek. Çaki değil. Anneciğim. Dur bakalım. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi çevireyim size göstereyim. Bakalım te- kedilere tepkisini şimdi anlayacağız. Utandığım anım ne olabilir arkadaşlar? Küçücük çocuk değiliz ki, neyi anlatayım? Sakın. Şşş, köpek geldi. Sakın, sakın. Yat oraya, yat oraya. Tamam. Sakın. Tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam, sakın anneciğim, sakın anneciğim. Sakın. Sakın. Anneciğim. Dur, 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 dur. Dur bakalım. Anneyi buradan bir alalım çünkü annenin başına bir şey gelirse yavrular aç kalır. Ben küçükken, küçükken anılarımı anlatsam biliyor musunuz arkadaşlar? Küçükken size bir anımı anlatayım mı? Ben küçükken köyde yaşıyordum. Bakın bu çok önemli. Annem ana, beni ısırdı. Hayır ısırmadı, şaka yaptım. Şaka yaptım. Anneciğim burada mama var. Gel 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 gel. Gel, gel şuraya mama koyduk. Bak bak bak. Dur. Küçükken size kurtla nasıl karşılaştığımı anlatacağım. Cidden kurt bak, şaka yapmıyorum. Gel bakalım anneciğim. Gel. Gel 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 gel. Ay annem dur. Dur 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 dur. Gel. Gel evlat. Gel. Gel gel. Gel gel. Geç. Geç. Geç anneciğim. Korkma anneciğim. Gel. Gel anneciğim. Geç. Dur biraz. Annem. Bir durur musun? Bak ben de park oluyorum. Ya ben köpekten korkmam. Köpek bir kere saldırdı eşime. Dört tane köpek yürüyüş yapıyoruz. Bir saldırdı eşime. Eşim bir korktu. Bağırdı, çağırdı. Gel. Gel annesi. Hadi annesi. Hadi annesi. Hadi. Susadın mı? Hii. Çocuklar, çocuklar ben buna ağlarım. Bunun ekran kaydını bana alıp kim atabilir? Şu videonun ekran kaydını bana kim alıp atabilir? Hikayelerimde paylaşacağım. Arkadaşlar şunların halini görüyor musunuz? Bunun ekran kaydını alıp bana Instagram'dan atan kim olur? Aynı Instagram hesabımda. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yemin ederim çocuk susamış. Mert al da at bir tane. Ekran kaydını al. Bana şeyden at. Instagram'dan at kuzum. Ben de seni takip alayım. Oy, şunun susadığını görüyor musunuz canlar? Suyun ne kadar önemli olduğunu anlıyor musunuz şimdi? Oy, ben sana kurban olurum. Aleykümselam. Hadi mamanı ye anneciğim. Hadi mamanı da ye. Oy mamayı da ye anneciğim. Onu da yesin. Aç kalmasın en azından.
Döktüm hepsini annesi, hepsini, hepsini. Döktü bütün mamayı. Ha, kurt ne oldu? Bak anlatayım ben size şimdi. Şimdi ben o zaman çok küçüğüm. Aleykümselam. otuz kiloyum ben. Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben çok kilo aldım arkadaşlar. İşte diyorum ya, doktora gittim. Neyse. Ben şimdi çok küçüğüm. O zaman yedi yaşlarında falanım. Sonrasında <clears throat> yedi yaşlarında işte ben on yaşında köyden çıktım ama o sıralar tabii ki kuzulara gidiyordum. <chuckles> Kuzulara gidiyordum falan. Kuzuları otlatmaya gidiyordum. Çünkü boyum da çok küçüktü. Hala benim boyum küçük. bir elli beş boyum var. O zaman daha da küçüktüm, küçücüktüm. Issız dağlarda işte bizim oralar da birazcık ıssızdır yani. Sivas doğuya düşüyor sonuçta. Bizde bizim köyler çok ıssız. Hani öyle çok insan falan yok. Sonra dağa çıktım. Oturuyorum kuzuların yanında. İleride taşın üzerinde bir tane kurt oturuyor. Allah'ım, kurt bana bakıyor. Ben kurda bakıyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Nasıl bir tepki vereceğimi de hiç bilmiyorum. <chuckles> Oturdum, en çok ağladım. Başka bir şey yapmadım. Ağladım arkadaşlar. Dedim ki Allah'ım ne olursun dedim ya. Allah'ım ne olursun bu beni yer. Ya gerçekten beni yer çünkü benim boyum zaten küçüktü. Sonrasında kuzuları koşturdum, böyle yokuştan aşağı kuzuları koşturdum. Tamam kuzum, at bana Instagram'dan. Koşturdum. Sonrasında ben koşa koşa köye indim. Ve kurdundan ilk, ilk kurdu o zaman gördüm. Daha da kurt görmedim. Bir kere daha kurt gördük. O da şöyle oldu. Yine koyunlarımız böyle dereye inmişti. Babaannemle beraber otlu, onları otlamaya gitmiştik koyunlarımızı. Dereye inmişti. Sonrasında bir baktım. Babaannem dedi ki ben dedi bu hani böyle iki dere diyeyim de nasıl bir şey arkadaşlar. Yani böyle iki tarafı yüksek yüksek. Koyunlar aşağı inince gözükmüyor. Koyunlar aşağıya indi, gözükmedi. Babaannem de dedi ki ben dedi koyunların dedi arkasına gideyim dedi. Sen de inekleri arkadan getir dedi. O zaman da yine çok küçüğüm. Zaten diyorum ya on yaşında köyden çıktım. Sonrasında bir baktım ki babaannem bir bağırıyor, bir bağırıyor. Öyle bir korktum. Öyle bir korktum, öyle bir korktum ki. Ondan sonra ben de korka korka dereye baktım, böyle aşağıya baktım. Hii! Yani on dakikanın içerisinde kurt bütün koyunları. Heh, ırmak. Heh, ırmak mı? Irmak mı diyoruz biz oraya? Ama o ırmak değil. Ee, öyle bir şey ki böyle yarıklar oluşmuş. Cüneyt, böyle yarıklar oluşmuş. Böyle işte hani böyle seller gider ya, dağların şeylerinden seller gider. Böyle böyle duvarlar yükselir gibi. O, hani ben buradan bakınca görmüyorum. Gidip de bakmam lazım. Öyle bir alan. Bir baktık ki bütün koyunlar yerle bir. on dakikanın içerisinde kurt bütün koyunları yerle bir etmiş. Hepsini. Evet, ben Sivaslıyım. Her yeri yerle bir etmiş. Yani demem o ki öyle bir anımız daha vardı kurtla ve ben çok korkarım. Anneciğim hoş geldin. Sen de mi geldin? Gel. Gel. Gel aşağı gidelim biz. Orada köpek var. Orada köpek var. Gel aşağı gidelim anneciğim. Hadi gel. Gel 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 gel. Gel.
Abla sen Sivas'a mı geldin? Yok ben Sivas'a gelmedim. Ha Mert attın bana mesaj gelmek istiyormuş diye üstten bildirim geldi. Ee, yayını kapatınca ben açacağım. Ş- Yok ben e, Sivas'a gelmedim. Zaten Sivaslıyım. Sivaslıyım. Şu anda İstanbul'da yaşıyorum. Ee, Sivas'ta olan anımı anlattım size arkadaşlar. Sivaslıyım zaten. Hadi annesi, afiyet olsun. Hadi, hadi anneciğim. Hadi. Hadi anneciğim. Başka yok. Sivas'ta olan anımı anlattım. Vallahi kurdu görünce ağladım ve kaçtım. Ne yapayım yani şimdi kurtla mı boğuşayım arkadaşlar? Evet Mert geldi üstten bildirimin ablası. Yayını kapatınca halledeceğim. <clears throat> Tamam kaydı kabul etmedi. Şu şekilde kabul etmedi. Ben dışarıdan e, gelenlere e, şey yapamadığım için ben seni takip alınca halledeceğim. Okey. Sakın saldırı yok. Abla biz de Sivaslıyız. Öyle mi? Ha öyle mi diyor? O zaman program varsa parçalayıp gönder. Editörcü efendim. Şimdi gideceğiz. Öbür tarafı besleyeceğiz. Ben burada yayını kapatacağım birazdan. Herhalde herkes takip almıştır arkadaşlar. Emojideki hareketi yapar mısın? Yaptım. Oldu mu? Nasıl yani Sivaslılar hepiniz e, bir araya mı geldik arkadaşlar? Kızımı, kızı şuradan almamız lazım. Yoksa köpek gerçekten saldırır. Sadece seni takip edeceğini söylemiştin de ister et ister etme sen bir anda al. Esincan. Esincan. Esincan hanginizsiniz yukarıdan bana bildirim atıyorsunuz? Ona da ben bakarım. Ablacığım okur musun? Editörcü. Okurum. Abone olmuşsunuzdur sanırım. Kızım. Kızım. O köpeğe saldıracak anne ya. Kızı şuradan alalım da. Köpeğe saldıracak çünkü. Toplandık hepimiz. Bütün bütün Sivaslılar bir aradayız da bunu nasıl becerdik onu bilmiyorum. Emoji yap. O emojiyi nasıl yapayım ben? Arkadaşlar niye böyle zor sorular soruyorsunuz ya? Hı. Köpek orada mama yiyor. Okey, amenna, hemfikiriz ama şey ne olacak? Merhabalar. Ee, kız almamız lazım oradan. Kız almamız lazım, şaka değil. Gel anneciğim sen. Sen burada durarak herkese kavga edeceksin. Bu çok... Hadi bakalım. Hadi, hadi koş. Hadi sen git. Hadi, hadi, hadi. Tamam.
Tamam, o sana gelmiyor. Yürü. Koş. Yürü koş. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Kızım koş hadi gel. Allah'ım birbirlerine saldırmaz inşallah. Ben en iyisi buradan köpeği götüreyim arkadaşlar. Ben köpeği buradan götüreyim ki birbirlerine saldırmasınlar. Ağaç ol hadi ne demek ya? Cüneyt ne diyorsun gözünü sevdiğim ya. Şurada beş dakika sohbet ettik ya. Gözünüzü seveyim ya. Ben şimdi bisiklete binip gidiyorum. Parla. Parla. Şimdi nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Aha oğluşum da gelmiş. Allah Allah. Yemin ederim şu anda var ya yıldızlar geçidiyiz. Allah belamı versin. Bütün çocuklar geldi. Gel oğlum. Umarım kız köpeğe saldırıp kavga etmez. Abla eski takipçinim. Nereden? Hangi platformdan? Eski takipçinim derken? Şimdi ne oldu? Şimdi takipçi olmaktan, <laughs> şimdi takipçi olmaktan vaz mı geçtin arkadaşlar? Arkadaşlar siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Gel. Geç şuraya. Geç bakalım. Geç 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 geç. Aferin benim oğluma ya. Abone oldum yani. Oo, teşekkür ederim o zaman yani. Aferin, bak bak yeri saklandığı yere. Ya senin aklını yerim. Hadi totişini çek. Totişini çek. Dön. Dön. Geri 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 geri. Geri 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 geri. Aha. Kötünü yerim ben. Kötüsünü yerim ben şimdi. Kötüsünü. Güzel çocuğum benim. Arkadaşlar ben şimdi Mert sanki seni de tanıyorum da ama yorumlardan mı tanıyorum? Bir de şöyle bir zekam var benim arkadaşlar. İsterse bana milyonlarca yorum gelsin. Tamam mı? Eskiden mesela acayip derecede yorum yapıyordunuz. Ben hiçbirinin yorumunu asla unutmuyorum. Hiçbirini asla unutmuyorum. Bunu da bilin yani. Ve bütün yorumlara da cevap veriyorum zaten biliyorsunuz. Şimdi ben gidiyorum diğer parka.
Keşke biri de bana deseydi. Çay hazırladım geldi. Öyle ki yoruldum arkadaşlar. Şimdi herkes, herkes hep beraber şunu yapmak yapacak, tamam mı? Benim o tahlil sonucumda önemli bir şey olmadığını dua edeceksiniz. Bu koşullarda ben size çok teşekkür ederim. Şimdi yorumları şurada okuyacağım. Az önce okuyamadım. Yorumlardandır abla. Abla bize kalp yapar mısın? Şu an kalp yapacak yerde miyim? Dur bakayım. Yaptım. Edit yapmak isteyen alabilir. Eskiden çok edit yapılıyordu. <coughs> Benimkine cevap vermedin. Özgül, görmemiş olabilirim, özür dilerim. Doğrudur Mert. Arkadaşlar, şimdi hepiniz abone olmuşsunuzdur. Bundan çok çok eminim. Yarın yine bu saatte canlı yayın açmamı isterseniz gelin, buradayım. Hadi hepinizi öpüyorum ama bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Anlaştık mı? Hadi sizi böyle bal gibi, kaymak gibi kocaman kocaman öpüyorum. Anlaştık. Bye.